Oh yoruldum.
Enişte maşallah bereketli geçti.
Ya acıdım. Yapmadım denizi ondan çabuk çıkayım bari ya, ne yapalım. Sen orayı çektin mi? Öbür balığı.
Oo, onu çektim ya.
Hı. Oh.
Senin yakaladığın balık.
Çupra babaçko.
Senin yakaladığın balık.
Evet.
Benim yakaladığım balık da şurada kenarda.
<laughs> Evet.
Onu da al eline de bir şey yapalım.
Evet. Oh. Oh. Var ben yoruldum. Vallahi.
Enişte al bakalım şöyle eline bir kaç kilo gelir.
Bir dakika dur. Dede. iPhone'umu düşürürsün vallahi. <laughs> Oh. Anam. Oh. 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 Çek bakalım. Bunun adı kemane balığı.
Maşallah. Kemane.
Kemane evet.
Şeye benziyor. Dil balına benzemiyor mu?
Dil balığına değil bu. Bu köpek balığı gibilerden ama bunun eti çok güzel olur. Kemane balığı bu. Kemane balığı adamım. Oh.
Helal olsun enişte.
Afiyetle yiyeceğiz bugün bunları.
Evet.
Oh.
Maşallah. Eline koluna sağlık.
Ama. Oh. Çupra çok güzel ya. Çok vardı bugün. Hasan. Mırmırlara baksana, mırmırlar babaşka çok güzel ya. Baksana şunlara. Oh. Bak bakalım ben de güzel miyim? <laughs>
Güzel oldu enişte. Eline koluna sağlık.
Vallahi güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sağ ol birader. Allah razı olsun. Yerimiz çok şahane ya. Yer harika. Yavuz Bey gelmediğine pişman olacak buraya. Değil mi?
Tamam.
Tamam kardeş.